Şimdi, market, şimdi markete girdim.
Baştan böyle bir anlatın.
Zaten üç parça bir şey almıştım. Ortalama yüz lira tutması gerekirken bir baktım yüz yirmi beş lira tuttu. Sonra döndüm, acaba bende mi bir yanlışlık var diye.
Hı hı.
Elimdeki fişle tekrar e, reyonun oraya gittim. Aynı şeyle reyon, e, reyonla fiş arasındaki farkı gördüm.
Hangi ürün o?
E, dana, kö, e, dana köfte e, ve piliç köfte.
Evet.
Benim çocuk çoklu gıda hastası ve sadece et ürünleri yiyebiliyor.
Evet.
Biz de bu yüzden neresi ucuz, neresi değil market market geziyoruz.
Hı hı.
Yani günümüzdeki şartları biliyorsunuz.
Evet.
Sonra girdim kasadaki, kasiyerdeki arkadaşlara. Dedim ki bir bak bakar mısınız?
Hı hı.
Elimdeki fişi gösterdim. Bakın dedim, burada dondurulmuş kasap köfte yirmi lira. Benimdeki fişte otuz iki küsür lira.
Niye bu fark?
Yani niye dedim bu fark? Sonra oradan birisi, diğer bir tane arkadaş geldi. Niye sesini yükseltiyorsun dedi. İşte yirmi yirmi beş yaşlarında.
Dön arkana bir. Ne oldu ben anlamadım ki. Hı? Gel. Arabayla gidelim. Bir baksınlar gene de.
Ben dedim bu parayı kolay kazanmıyorum. Market market bir lira neresi ucuz diye.
Hı hı.
Neresi ucuz diye. Nerede ucuz var oradan almak istiyoruz. Oradan alıyorum dedim. Bu yaptığınız dedim nitelikli dolandırıcılık. Olur mu dedim yani bu kadar fark olur mu dedim. bir ile iki lira anladım. Ama bu kadar fark olur mu? yüzde elli küsür dedim fark olur mu dedim ya.
Hı.
Sonra orada birbirimize münakaşa ettik. Sonra ben etiketlerdeki videoyu çekmeye başladım. Sonra arkadan elinde sopayı almış gelmiş. Sopa almış. Sopayı görünce ondan sonra oradaki vatandaşlar yine araya girdi. Sonra vatandaşlar hayır dedim sen beni mi döveceksin burada? Vatandaşlar beni tutarken geldi sopayla kafama vurdu. Sonra işte orada polisler, polisler geldi. Ee, yüz on iki geldi. Oradan hastaneye gittik. İşte darp raporları falan onları aldık.
Böyle bir kötü olay yaşadık. Benim demek istediğim yani bu kaçıncı, oradaki marketteki herkes beni bana çıkarttı, hatta videoda da var. Biz bunun aynısını bizler de yaşıyoruz. Bu fiyat farkı ve aynı tepkiyle karşılaşıyoruz. Yani dese evet dese ki bana ya kusura bakmayın bir yanlışlık oldu.
Reyonda farklı, kasada farklı.
Tamam, ya ürününüzü geri iade edelim veyahut da şeydeki fiyat farkını size iade edelim. Hiçbir şey olmayacak. Çünkü daha önce de yaşadım. Aynısı oldu bir başka markette. Tamam beyefendi kusura bakmayın. Haklısınız. Gelin ya isterseniz iade edin, isterseniz paranın üstünü iade edelim dedim. Benim dediğim, burada devlet yetkililerimize sesleniyorum. Lütfen artık bu olaya el atsınlar. Bu bir değil. Yani ben ölebilirdim de. Ölebilirdim de.
Fahiş fiyata itiraz ettiniz.
Ben fahiş fiyat ölebilirdim de yani. Benim şimdi video videolarda var. Yani böyle şey olabilir mi? Sinir öfkesine kontrol olamıyorsan, öfke kontrolü bir sıkıntın varsa ona göre şey yapacaksın. Herkes olur. Ben de aslında bize yer geldiği zaman küfür ediyorlar. Ama ne yapıyoruz? Hasta sesini çıkartmayacaksın. İşini yapıp dönüp işini bitireceksin.
Tük-
Ben haklı, yani canım yanmış diyorum ben oradan. Diyorum ki bak canım yanmış benim. O yüzde elli farkla bana dedim bunu satıyorsun.
Tüketicisini itiraz ediyorsun sonuçta.
İşte ben tüketiciyim. Sen bana de ki abi kusura bakma özür dilerim. Çekildi. Tomografi falan çekildi.
Başka nerede var? Orası mı?
Sadece kafama sopayla vurdu.
Evet.
Kırıldı zaten sopa.
Şu an karar aşaması.
Evet, karar aşamasındayım. Çünkü herkes bana dedi ki niye böyle bir şey, niye e, şikayetçi olmadın? Bunu sana yapan ölebilirdin de dedi.
Sonuçta çoluk çocuğun var senin.
Çoluk çocuğum var dedi. Peki onun, o aile dedi senin çoluk çocuğunu düşündü mü? Onlar dedi kendi çocuk çocuğunu düşünüyor. Ya bir yandan işte ne bileyim böyle bir başımızdan olaylar geçti. Bir yanlışlık oldu. Tamam benim orada mesela onu derken az bir şey ses tonumu belki yükseldi. Yani yirmi yaşında ben onun babası yaşındayım. Ve
Yaranı görebilir miyiz? Yara aldığın yerler. Belli mi şu an?
yara, yara aldığım yerler şu an işte pansuman yaptık. Şu
Evet.
şurada pansumanı çıkarttım ben.
Bu arkadan geldiğini göremediniz tabii. Siz oraya ağır darbe. Film falan çekildi mi?
Çekildi. Çekildi. Tomografi.